Testimize devam edelim. Birinci sorumuz. ABC CAB'yi ABC sayısına böldüğümüzde X ve Y'nin toplamının 157 olduğunu söylüyor. X değeri kaçtır? Şimdi yan tarafta yapalım. A, B, C, A, B'yi A, B, C'ye bölelim. A, B, C. Şimdi arkadaşlar ABC'de ABC bir kere var. Bir kere ABC ne yapar? ABC. Farkını alalım. 0, 0, 0. A'yı aşağı aldık. A'da ABC yoksa B'yi aşağı almak için buraya bir 0 atarız. Sonra B'yi aşağı alalım. AB'de ABC yoksa buraya yine bir 0 atarız. Ve böylelikle kalan AB'dir deriz. Burası neydi arkadaşlar? Şu ifadeye biz X demiştik. X, pardon Y. Şuraya da ne demişiz? X demişiz. Eğer X dediğimiz değer 100, Y dediğimiz değer 100 ise X ne olacaktır? 57. Cevabımız nedir? Bursa. İkinci soruya geçelim. İkinci soruda ise A1 sayılma sayısı olmak üzere A'nın alabileceği en büyük değer. Arkadaşlar bizim ilk önce odaklanmamız gereken kalandır. Kalan bölenden küçük olmalı. Yani B kare ifadesi kimden küçüktür arkadaşlar? 20'den küçüktür. O zaman B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır arkadaşlar? B buradan kaç olabilir en büyük? 4 olabilir. Çünkü 4'ün karesi 16, o da 20'den küçüktür. 5 deseydik 25 olurdu. O da 20'den küçük olmadığı için 5 alamayız. En büyük kaç alırız? 4. Niçin en büyük? Çünkü A'nın en büyük değerini bulmak istiyoruz. Buraya ne dedik? 4. Bura ne oldu arkadaşlar? 16. Şimdi bölme işleminde diğer kuralımız neydi? Bölenle bölümün çarpımı, kalanın toplanması bölünen sayıyı veriyordu. A eşittir 20 çarpım 4 artı 16 olacak. A niye eşittir? 80, 16 daha 96 olacak. Cevabımız nedir? Adana. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda ise Elif kalemlerini beşerli dağıtırsa 4 kalem. Elif'in kalemleri K tane olsun arkadaşlar. Beşerli dağıtmak demek 5'e bölümünden kalan da 4 olduğu için nedir? Artı 4. Feyza ise kalemlerini beşerli dağıtırsa, Feyza'da F tane kalem olsun. Kalemlerini beşerli dağıtırsa, beşerli gruplarsa 2 kaleme artıyor. 2 kaleme arttığına göre arkadaşlar ne yazacağız? Feyza ise kalemlerini beşerli 5x artı 2 olacaktır. Beşerli gruplarsa 2 kalemi ne oluyormuş? Hatta y diyelim çünkü aynı kalem sayısına ait değilmiş.
2 olacakmış. Elif ve Feyza'nın kalemlerini birleştirin. Birleştirmek demek ne demektir? İkisini topluyoruz. Topladığımızda 5 parantezinde x artı y artı ne olacak? 6. Sonra ne yapıyor? Beşerli gruplara ayırmak demek. 5'e bölüyoruz. Arkadaşlar bunu 5'e böldüğümüzde zaten bu gidecektir. 5 ile bölümünden ifadesinin 5 ile bölümünden kalan 5 ile bölümünden kalan ne olur? 1 olur değil mi? Bölümünden kalan 1'dir. Çünkü niye? Bu 5 ile bölündüğünde bunun kalanı 0. Bu 6'nın 5 ile bölümünden kalan 1'dir. 0 ile 1'i topladığımızda da kalan ne olacaktır? 1 olacaktır. Cevabımız Bursa. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda ise arkadaşlar x ifadesi y'ye bölünmüş. Bölüm 3, kalan da 2. Burada da y'yi. Burada neyi bulmamız lazım? Arkadaşlar ortak değer nedir? Y değerlerdir. İlk önce benim y'yi bulmam için değer verelim arkadaşlar. Daha kolay olur işimiz. Buraya 1 dediğimizde 5, 2 daha 7. Peki y 7 olabilir mi? Olabilir. Çünkü kalandan büyük. 7 kere 3 21. 2 daha x'i ne buluruz? 23. 23'ün ne yapmamız lazım? 15 ile bölümünden kalanı söylememiz lazım. 23'ün 15 ile bölümünden kalan nedir arkadaşlar? 8'dir. Cevabımız nedir? Denizli. Evet arkadaşlar 5. soruya geçelim. 5. soruda ise rakamları farklı 4 basamaklı A, 5, 3, B sayısı 2 ile tam bölünemediğine göre bölünemiyorsa arkadaşlar B nedir? Tek sayılar. Tek. Bölünemediğine göre en küçük A5 3B sayısının A artı B toplamının alabileceği değer toplamı kaçtır? A artı B'nin en küçük. Arkadaşlar A artı B'nin en küçük olması için, bu ifadenin en küçük olabilmesi için şuraya 1 yazarız. Buraya artık 1 yazamayız. Ne yazabiliriz? 3 yazabiliriz. Bölümünden kalan 1 olsun diye. İkisinin toplamı ne yapacaktır arkadaşlar? 4 yapacaktır. Cevabımız Bursa. Evet 6. soruya geçelim. 7, 8, A, 4, A, B ve B, C, A sayısı 3 ve 5 ile tam bölünüyor. Arkadaşlar ilk önce şuradan düşünelim. 5'e tam bölünüyorsa birler basamağı ya 0'dır ya da 5'tir. 5'tir. Peki 5 desek arkadaşlar ne olur? 7, 8 daha 15, 5 de burada 20. 3'ün katı olmadığı için, rakamlar toplamı 3'ün katı olmadığı için 5 olmaz. O zaman A kesinlikle nedir? 0'dır. Çünkü şimdi rakamları topladığımızda 15 yapar ve 3'e tam bölünür. A'nın 0 olduğunu bulduysa burası da 4, 0 B'dir. Burası ise B, C 0'dır.
Şimdi arkadaşlar BC 0'dır. Gelelim şurayı yapmaya. Burada da ne demiş? 3 ile tam bölünmesi lazım. 3 ile tam bölünebilmesi için 4'üydü arkadaşlar. Neler verebiliriz buraya? 4'üydü. Şuraya 2 verebiliriz. 3'e tam bölünsün diye. 0 versek olmaz. 2 veririz. 3 ekleyin 5 veririz. 8 veririz. 3 ekleyin 11 olmaz. Şimdi arkadaşlar burası ne oldu? 2, 5, 8 oldu. O zaman burası da ne olur? 2, 5, 8 olur. Eğer arkadaşlar B 2 ise C'nin alacağı değerler nedir? 1'dir. 3 ekleyin 4'tür. 3 ekleyin 7'dir. 5 ise ne olur? Yine 1'dir. 3 ekleyin 4'tür. 7'dir. 8 ise yine 1'dir. 4'tür. 7'dir. Bize ne demiş? C rakamının alacağı değerler toplamı kaçtır? C rakamı üçünde de aynı değer almaktadır. O zaman 1 artı 7 artı 4'ün toplamı ne yapar? 12 yapar. Cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır. Geçelim 7. soruya. Hasan 100'den az olduğu bilinen harçlığının tamamıyla tanesi 4 TL. Diyelim ki Hasan harçlığı AB olsun. 100'den azmış çünkü. 100'den az. AB olsun. Tanesi 4 TL silgilerden belli sayıda alırsa 2 TL'si artıyor. Arkadaşlar AB o zaman 4 ile bölümünden kalan neymiş? 2'ymiş. X nedir? Silgi sayısı. Tanesi 10 TL olan defterlerden belli sayıda alırsa parası tam yeter. Demek ki 10'un da tam katı olacak. 10'a tam bölünecek. 10'a tam bölünebilmesi için birler basamağının ne olması lazım? 0 olması lazım. 4 ile bölümünden 0 olacaksa arkadaşlar olabileceği durumlar nelerdir? 10 olabilir, 20 olabilir, 30, 40, 50, 60 gibi sayılar olabilir. Fakat bu ifadenin 4'e de tam bölünebilmesi lazım. Şimdi en küçük bunu sağlayan ifade kaçtır? 10'dur. Çünkü 14 ile de bölümünden kalan 2'dir. Ona da tam bölünür. Şimdi kaç artış yapması lazım? 4 ile 10'u ne alacaksınız arkadaşlar? O kekini. O kek. 4 ile 10'un o keki ne yapar arkadaşlar? 20. 20 fazlası, bunun 20 fazlası 30, buna tam bölünecektir. 20 fazlası 50, 20 fazlası 70 ve 20 fazlası 90 şeklinde yazılacaktır. En çok kaç deneme sonucunda bulunur? 1, 2, 3, 4, 5 denemede arkadaşlar sonuca ulaşabiliriz. Cevabımız ne olacaktır? Edirne. 7. sorumuzun cevabı Edirne. 8. soruya geçelim.
9 basamaklı sayısı 9 ile tam bölünürken 8 ile bölümünden kalan 3'tür. 9 ile bölünebilme kuralı rakamlar toplamı. 3, 8 ile bölünebilmesi de son 3 basamağı. 4, 8 A'nın arkadaşlar 8'in katı artı 3 olması lazım. 8 ile bölümünden kalan 3'müş. 9'u da tam bölünüyormuş. 8 ile bölümünden kalanın 3 olabilmesi için 8 ile bölümünden kalanın 3 olabilmesi için A'nın ne olması lazım arkadaşlar? Bak 48 8'e tam bölünür. Kalan 3 olması için demek ki A kesinlikle 3 ya da 8 eklesem 11 de olamaz. Çünkü rakam olmalı. A neymiş? 3'müş. O zaman bizim sayımız ne oldu? 3B, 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 4, 8, 3 oldu. Rakamlar toplamı dediğinde rakamlar toplamı 9'un tam katı olmalı. Bu rakamları da topladığımız zaman arkadaşlar 24 artı 3B eşittir ne olmalı? 9'un katı olmalı. 9'un diyelim ki T katı olsun. O zaman B'nin alacağı değerler ne olur? 1, 4 ve 7 olur. Topladığımız B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır arkadaşlar? Bursa'dır. 9. soruya geçelim. 9. soruda ise 3 basamaklı A2B sayısı 11 ile tam bölünüyormuş. 11 ile bölünebilme kuralında sağdan artı, eksi, artı deyip artıları bir toplayalım. 5 artı A eksi 2 ne olması lazım arkadaşlar? 11'in katı olmalı. 3 artı A nedir? 11'in katıdır. 11'in katı. Bu bağlamda biz A'ya kaç verebiliriz? 8 verebiliriz. 8 verirsek 11'e tam bölünür. A 8 ise arkadaşlar bizim ifademiz ne olur? 288. 9'a bölümünden kalanı sormuş. 9'a bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplayıp 9'a böleceğiz. 18 yapar. 18'in 10, 18. 18'de 9'a tam bölündüğü için kalan nedir? 0'dır. 10. soruya geçelim. Aşağıdaki 5 sütun ve n sütundan oluşan tabloda 3'ten başlayarak ardışık sayıları gösterilen düzenek şekildeki gibidir. M artı N'yi sormuş. M burada arkadaşlar. Her satırda 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı var. 15. satırın sonunda A olsun arkadaşlar. Şimdi 15. satıra her bir satırda arkadaşlar 5 sayı olduğu için 75 tane sayı vardır. Sayı vardır. Ve bunlar ne yapmış arkadaşlar? 3'ten başlamış, son terimde A. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 eşittir ne olmalı? 75 sayı. 74, A ne olur o zaman? 77 olur değil mi arkadaşlar? A nedir? 77. Burası 77 ise burası nedir? 76. Burası nedir arkadaşlar? 75'tir. Şimdi gelelim hangisinin n'inci satırı ve 104'e gelmesini istiyor. Arkadaşlar 104 burası nedir? 103. Burası nedir? 102'dir. Bakalım 102'ye kadar kaçıncı satırda gelmiştir? İlk önce 102 Eksi 3 bölü 1 artı 1. 102'den 3 çıktığında 109 bir daha ne yaptı? 110. 110'u da ne yapacağız? Her şeyde 5 tane geldiği için 5'e bölelim. 5'e böldüğümüzde 10, 10, 22. satırmış demek ki. Şurası 22. satır. O zaman bir alttaki satır nedir? 23. satırdır. N'de kaçtır? 23'tür. N 23, M'de kaçtır? 75. Topladığımızda 75, 8, 98 olur. Bir yerde hata mı yaptık? Bir bakalım. 75, nasıl bulduk? 110, 105'ten yani 102 eksi 3, şurası 104 idi arkadaşlar. 100, 103, şöyle 102, 103, 104 şeklinde gelmiş. 102, 103, 104. Hatta şöyle yapalım. 104, 105, 106, 107 diyelim. Şurayı silelim. Şurayı bir daha yapalım. Şöyle bir silelim. 107'ye kadar gelsin. Bir daha şuradan son satır olarak bulmaya çalışalım. Şuraları silelim. Evet. Kalemimizi alalım. 107'de bittiğini düşünelim. 107 eksi ilk terim bölü artış miktarı kaçar kaçar artıyor? Birer birer artıyor. Artı 1 terim sayısı 104'tür. 104, 105 yapacaktır. 105'i de böldüğümüz zaman 5'e, çünkü her birinde bir tane 5'e böldüğümüzde 21. satır. Yani şurası ne olmalı? 21. satır. Burası da 22. satır. N kaçtır? 21'dir. N 21. Az önce de 21 bulduk. Yok, 22. Dediğimize göre yanlış bulmuşuz az önce. 21. satır. Şurayı kaç bulmuştuk? 75 bulmuştuk. Topladığımızda da 6, 96 yapar cevabımız Ceyhan. 11. soruya geçelim. Samet öğretmen en yüksek puanın 100 olduğu bir yazılı için öğrencisi Yağmur'a puanını söylerken aşağıdaki bilgileri veriyor. 6'ya tam bölünür. 8 ve 10 ile bölümünden kalan da 4'tür demiş. Şimdi 6'ya tam bölünüyorsa arkadaşlar 3 ve 2'ye de tam bölünür. Ve 2'ye de tam bölünür. Tam bölünür. Şimdi 10 ile bölümünden de kalan nedir? 4'tür. Çünkü 10 ile bölümünden kalan 4. 8 ile bölümünden de ne olacak? 4'tür. O zaman birler basamağı ne olacaktır? 4 olacaktır. Şimdi en yüksek puanı 100 olduğuna göre 100'den küçük eşittir olması lazım. 100'den küçük eşittir olmalı. 100 olamaz. Çünkü 10 ile bölümünden kalan 4 ise 100'den küçük 100 olamaz. Buraya 4 dediğimizde 10 ile bölümünden kalan 4 olacağı için şuradaki sayıyı kestirmemiz lazım.
O da arkadaşlar 6'ya da tam bölünsün diye 4, 2 desek olur. 3 eklesek 5, 3 eklesek 8, 3 eklesek 11 olmaz. Şimdi 24, 8 ile bölümünden kalan 0'dır. 4 olması lazım. 5 dediğimizde 54 olmaz. Ama 84 dediğimizde yani 84 almış olsa buradaki bütün şartlar sağlanmış olur. Yağmur'un aldığı puanın rakamları toplamı nedir arkadaşlar? 8, 4 daha ne yapar? 8 artı 4'ten 12 yapar. Cevabımız nedir? Edirne. 12. soruya geçelim ve son sorumuz. Rakamları farklı A, 3, 2, B. 45 ile bölünebilme kuralı nedir? 9'a ve 5'e bölünecek. 9 ile bölümünden kalan arkadaşlar, kalan ne olacak? Rakamlar topladığımızda 8. 5 ile bölümünden kalan ne olacak? 5, 2. Kalan da ne olacak? 2. Bu şekilde verebilmesi için B'yi düşündüğümüzde arkadaşlar son basamağı ya 2 ya da 7 olmalı. A, 3, 2, 2 ya da A, 3, 2, 7 olmalı. Çünkü 5 ile bölümünden kalan 2 olması için. Rakamları farklı dediği için bunu almayız. Çünkü 22 rakamlar aynı. Burada ne demiş? Rakamları farklı. Diğer seçeneği kullanalım. Şimdi diğer seçenekte 9 ile bölümünden kalan ne olması lazım? 8. 9 ile bölünebilmek kuralı rakamlar toplamıydı. 12 artı A 9'un katı artı 8 olmalı. 8'i diğer tarafa attığımızda 4 artı A ne olmalı arkadaşlar? 9'un katı. O zaman A'nın alacağı değer nedir? 5'tir. B'yi kaç bulmuştuk arkadaşlar? 7 bulmuştuk. 7'den de 5'in çarpımı ne yaptı? 35. Cevabımız nedir? Adana. Evet arkadaşlar, bu testimizi de burada bitirdik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.